Cemre cadı teyzenin tabletini atıyorum.
Atın sakın durma. Atmayacaksın.
Atacağım.
Atmayacaksın.
Attım.
Hemen saklanıyorum.
Eyvah, cadı teyze geliyor. Hemen saklanmamız gerekiyor. Hadi hemen saklanalım. Gel hemen saklanalım. Neredesiniz çocuklar? Benim tabletimi çalmış. Kırmışsınız. Neredesiniz çocuklar? Sizi bulacağım. Neredesiniz çocuklar? Seni buldum. Seni buldum. Sen benim tabletimi bulmuşsun. Hadi bakayım tabletim.
Aa, bu bizim evleri cadılar basmış.
Seni yakalayacağım. Yoksa attı.
Hii. Kim attı?
Diyorduk tabletimi sen de çalmışsın.
Kim attı?
Sen mi attın yoksa?
Kim attı benim? Aa, cadı teyze ne olmuş söylesene bize.
Anne.
Tabletimi kırmışsınız siz.
Kim kırmış? Kim kırmış?
Söylediğime göre ikisi.
Aa, onlar maske takmış, bizi kandırmış. Bunlar Tuğçe ile kimmiş? Cemre'ymiş. Bunlar bizi kandırmış.
Evet.
Tablet nerede?
Ama
Tablet nerede? Şimdi ne yapacağız? Yeni tableti vereceğiz. Mecburen yeni tableti vereceğiz. Cadı teyzenin bakalım şeyi neredeymiş?
benim yok tabletim yok.
Tableti neredeymiş? Nerede tablet? Hadi gösterin bakayım. Kırdı diyor, bak gelmiş buraya kadar. Diyor ki kırdı benim tabletimi. Tabletini gösterin bakayım. Nerede Tuğçe?
Ben atmadım ki.
Tuğçe nerede? Kim attı? Cemre niye attın?
Hayır, ben atlamadı.
Kim attı?
Annem attı.
<gasps> Aa, siz hep birbirinizin üstüne atıyorsunuz bunu ya. Hani nerede tablet? Tableti çıkartın.
Galiba bunun aynısı tabletim nerede?
Attı.
Hayır, gördü. Cadı teyze sizi görmüş atarken. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Tabletim nerede?
Aa, bak Cemre ne diyor? Tabletimi çıkartın ortaya diyor. Bak çok kızıyor.
Tabletim nerede?
Ne yaptınız?
Tam da ben.
Getir. Aa, ara bakayım. Ara bakayım cadı teyze. Tamam, özür dileriz cadı teyze.
Burada neydi?
Tamam. Nerede?
Burada ne?
Şeker. Aa, getir bakalım. Ay cadı teyze, çok özür dileriz. Kırılmış.
Ne?
Kırılmış, çok özür dileriz.
Bana yeni tablet alacaksın.
Ben hemen tablet alırım. Çok kolay.
Ay,
Ama bu
Çok kolay.
şimdi alamayız ama, şimdi alamayız ama bizi.
hemen Alan.
Hayır, tabletimizi veremeyiz.
Yok yok.
Kırılmış, ne yapalım?
Ama bak.
Tamam, sen bunu al da git cadı teyze.
Cadı teyze al da git bunu.
Böyle ben alabilirim. Ben tablet
Yap.
Hayır.
alabilirim. Doğru.
Siz benim tabletimi kırmışsınız.
Çok kolay.
Bakayım cadı teyze. Aa, gerçekten de kırılmış, evet. Ne yapacağız? Tamam o zaman yeni tablet verelim ona.
Orada benim.
Hadi. Hadi.
Hadi ben getireyim.
Tuğçe getir yeni tableti.
Ama bunun gibi siyah olacak.
Ay siyah yok elimizde, beyaz var. Beyaz olsa olmaz mı cadı teyze?
Olmaz.
Cemre buraya gel. Buraya gel, ne diyor bak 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 ne diyor Cemre. Çabuk verin diyor. Getir getir getir.
Çabuk verin.
Getirin.
Yakacağım sizi.
Geldi. Yeni tablet geldi.
Aa çok güzelmiş.
Ne ya? Unicorn bu. Al şunu götür.
Evet ama bu.
Ama bak istemiyorum diyor.
Ama bakın böyle ya.
Ama çok güzel, bunu verebiliriz sana.
Bak şunu.
Ben Hayır, hiç güzel değil bu.
Senin değil.
Aa ne diyor bak, hiç güzel değil diyor.
Denedi ama bak yok.
Tuğçe hiç güzel değil diyor.
Değil.
Ne yapacağız?
Neyini istiyorsun?
Yoksa sizi ömür boyu.
Cezalandırırım sizi ömür boyu diyor.
Nasıl?
Evet.
Nasıl?
Yoksa ölene kadar.
Tamam tamam, al sen bunu da git hadi. Hadi al da git. Al da git hadi. Al tamam.
Ne?
Veriyoruz. Bu yeni tabletimizi veriyoruz.
Al sizinle bu.
Ana. Ya işte şimdi cezanızı çekin. Hadi gidebilirsin ya cadı teyze. Hadi.
Bunu da biz çöpe atarız.
Yapacak bir şey yok.
Çöpe atacağız bunu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Size kalbi ve biliyorum. Like atıyorum.
Evet, like atıyormuş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bizim videomuzu beğenin. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet, hep bizim kanalımıza istenin hep.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları ay. Nerede?